ThetaHealing, Amerikalı Vianna Stibal tarafından bulunmuş, geliştirilmiş bir meditasyon ve şifa tekniği. Bir çeşit meditasyon halinde isteklerimizi söylediğimiz, teta frekansında, beynin teta frekansında isteklerimizi söylediğimiz, yaratımlarımızı yaptığımız ve hayatımızı dönüştürmemizde bize çok destek olan tekniklerden bir tanesi. Tekniğin bulucusu Vianna Stibal, biraz ondan bahsetmek istiyorum. Kendisi son derece sezgisel bir insan. Çocukluğundan itibaren sezgiselliği, sezgisel ne demek aslında? Üçüncü gözü açık, altıncı hissi kuvvetli insanlar deriz. Hani biliriz onları. Size şöyle bir bakarlar, sanki tarıyorlarmış gibi, işte şuranda şuyun var, buranda buyun var diyebilir. Auraları okuyabilir. Hatta zaman zaman sanki zihninizi okuyor gibi gelir bu insanlar. Vianna Stibal da böyle doğuştan bir yeteneğe sahip. Buna ilaveten biraz annesinin de geçmişinden dolayı biraz dinsel bir ortamda da büyüyor. Sürekli Yaradan'a, Tanrı'ya dua ediyor. Her gün günlük annesinin yönlendirmesiyle ettiği dualar var. Bu onu şöyle bir sürece taşıyor. Günlük olarak bu konuşmayı pratik ederek sorular sormaya ve içsel olarak bunların cevaplarını almaya başlıyor. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü tekniğin aslında bulunması, ortaya çıkması biraz onun bu yolculuğundan süzülerek oluyor. Onun için bu kadar detaya giriyorum. Çocukluğundaki bu konuşmalar ileri gençlik zamanında da devam ediyor ve yukarı çıkmak dediği bir kavram var Vianna Stibal'da. Yukarı çıktım, sordum ve cevap aldım dediği zaman bunu şeyle karıştırmamak lazım. Psikolojide kafada duyulan seslerle karıştırmamak lazım. Biz de zaman zaman yaparız değil mi? Bizim için kutsal olan o en yüce makama zaman zaman sorular sorarız. Allah'ım şöyle mi, Tanrım böyle mi, lütfen şöyle olsun dediğimiz zamanlar vardır. Sen de belki söylüyorsun zaman zaman bunu. Vianna'nın da böyle konuşmaları var. Ve yukarı çıkıp sormak dediği şeyi yaptığı zaman çok net cevaplar aldığını da söylüyor. Vianna yaşamında zor zamanlar yaşıyor. Çocukluğu o kadar kolay geçmiyor. Annesinin hayatı zorlu. Hatta zaman zaman eğitimi yarım kalıyor. Kendisi de annesi gibi aslında genç bir yaşta evlilik yapıyor. İşte 3 tane çocuğu oluyor. O evlilik iyi gitmiyor, ayrılıyor. Tekrar bir evlilik yapıyor. O da iyi gitmiyor, tekrar evleniyor. İlişkileri çok iyi gidemiyor ama içsel olarak da bir yerde bir ruh eşinin onu beklediğini biliyor ve onunla ilgili vizyonlar da alıyor. Bu vizyonlarda onun nasıl bir insan olduğu, nerede yaşadığıyla ilgili bilgileri var. Bir yandan onu beklerken aslında İlişkilerde de başarısız ilişkiler yapıyor ama her ilişkiden öğrendiği bir şey var. Ona kattığı şeyler var. Yine yaşamında dediğim gibi düzenli bir gelir bir süre elde edemiyor. Genç yaşta anne olup sonra boşandıktan sonra da anne çocuklarının sorumluluğunu üzerine aldıktan sonra onu zorlu bir hayat bekliyor bir müddet. Geçim derdi, çocuklarına iyi bir hayat sağlama gailesi var. Ve bu süreçte iş arayışları oluyor. Bu sezgisel yeteneklerinden ötürü de aldığı eğitimlerle beraber bir iş açma fikri oluşuyor bir müddet sonra. İnsanlara okumalar yapmaya başlıyor ve aldığı o bir yıllık, 2 yıllık bir eğitimden sonra iş de açıyor kendisine. Burada okumalar yapıyor. Küçük bir dükkanı var. Bu süreçte yeni bir evlilik yapıyor. Bir hipnoterapistle evleniyor. Daha sonra eğitimlerde, benim de gittiğim eğitimde belirttiği üzere bu hipnoterapistle olan evliliğinden daha sonra yaptığı şeyleri anlamak açısından çok faydalanıyor. Çünkü eve bir dolu kitap girip çıkıyordu. Benim de elimden geçiyordu bu kitaplar. Ben daha sonra ne yaptığımı orada okuduklarımla anladım diyor. Onun için o evlilik her ne kadar iyi olmasa da onu şu anda onurlandırarak saygıyla bahsediyor. Bana böyle bir hizmeti oldu diye. İşte bu evlilik böyle devam ederken, bir yandan geçim sıkıntısı devam ederken bir sağlık sorunu başlıyor. Sağ bacağında bir problem ve bir süre iyileşmiyor bu problem. En nihayetinde Batı tıbbına gidiliyor ve tetkikler derken orada bir tümör olduğu belirleniyor. Bir süre sonra o bacağı kesmemiz gerekir deniyor. Tabii çok üzgün ve şaşkın. Genç bir insan, sonuçta 3 tane çocuğu var. Bacağı kesilsin mi kesilmesin mi karar veremiyor bir müddet. Ve şöyle düşünüyor, büyük ihtimal orada bir toksiklenme var ve ben bunu giderebilirsem bundan kurtulabilirim. Aslında doktorlar yaşama şansı da pek tanımıyorlar. Bacağı kessek bile bu çok uzun ömürlü olmayacak diyorlar. Fakat o çocukları için direnmesi gerektiğini hissediyor. Çocukları onu hayatta tutan en temel öğe oluyor o dönemde. Ve bir yandan da o başta söylediğim Yaradan'la konuşma kısımları vardı. Konuşma derken lütfen bunu bir şey gibi algılamamak lazım. Peygamber gibi filan değil. İçsel bizim de yaptığımız konuşmalar gibi. O konuşmalar da bir yandan devam ediyor tabii. Nasıl bundan kurtulabilirim, ne olabilir? Bir yandan da aslında kendisine gelen danışanlara da bildiği şeylerle danışmanlık yapıyor. Onları da okumalar yapıyor. Yani bütün bu üçlünün içinden çıkıyor aslında bu ThetaHealing. Ve bir dönem dediğim gibi bildiği tüm alternatif yolları kullanıyor. Kendini iyileştirebilmek adına ameliyat olmamaya karar veriyor. Bu konuşmalarında ameliyata gerek olmadığı cevabını alıyor. Daha hayattasın, yapacak şeylerin var, topla kendini gibi sürekli bir mesaj alıyor. Ve Devam ederken bu çalışmalar bir gün bir küçük bir kampta, dağ başında yapılan bir kampta bir yakınının rahatsızlığı oluyor. Ona böyle midesiyle ilgili bir rahatsızlığı var. Ona yardım etmek için gittiğinde tabii olaydan da kopsun istemiyor. Bir an evvel kendi yemek yaptıkları alana, yemek yedikleri alana dönsün istiyor. Ve o konuşmaları vardı ya, Yaradan'a diyor ki iyileştir onu, iyileşsin, nesi var dediğinde anında o kişiye o şifayı yolladığında ağrısı kalmadığını görüyor. Tabii çok şaşkın bu halden. Sonra dönüşünde kendisiyle ilgili düşünmeye başlıyor. Bu onda işe yarıyorsa bende de yarayabilir diyor. Sancılı birkaç ay geçiriyor aslında. Ve birdenbire ağrılar gitmiş, şifalanmış, iyileşmiş olarak buluyor kendini. Önce şaşkın, bu geri gelecek mi diye bakıyorlar. O dönem olan eşi de geçici olabilir, çok ümitlenme diyor başta aslında. Fakat birkaç gün geçtikten sonra hayır, ağrılar geri gelmiyor. Gayet iyi durumda. Daha sonra tetkikler de yapılıyor ve tümör bulunamıyor. Şimdi bu noktada şey diyebilirsiniz, nereden bileceğiz gerçekten iyileştirdi mi kendini? Evet, kendi raporları var ve her yıl kitapların arkasında da bu raporu artık gösteriyor. Verdiği eğitimlerde soruluyormuş, gösteriyor. Her yılda o klinikten onu takip etmek amaçlı bir şey geliyor. Bir takip formu geliyor ve bunu cevaplıyorum diyor. Ve benim en son gittiğim eğitimlerden bir tanesinde bir doktora gösterdiklerini, bu raporları söylüyor ve o gösterdikleri doktor hikayeyi bilmiyor, kendisinin o raporların sahibi olduğunu bilmiyor. Raporlara baktığında diyor ki bu kişi herhalde şu an hayatta değildir. Oysa ki ben artık 20 yıldır tamamen sağlıklı bir şekilde yaşamı devam ettiriyorum diyor. Peki ne oluyor bundan sonrası? Burası ilginç. Bu öğrendiği şeyi kendisine gelen danışanlar da uygulamaya başlıyor. Ve ilginç birkaç vakada da güzel sonuçlar alıyor. Daha çok insan ismini duymaya başlıyor ve dükkana daha çok insan gelmeye başlıyor. Bir müddet sonra o gelen danışanlara yetişemiyor ve diyor ki benim bunu öğretmem gerek insanlara. Zaten o içsel konuşmalarında da aldığı cevap, Vianna bunu öğretmelisin cevabı oluyor. Ve bu iç sesi, Yaradan'dan gelen bu sezgileri de katarak öğretmeye başlıyor. Bir süre sonra bu da yetmiyor. Benim bu tekniği öğretecek öğretmenlere ihtiyacım var. Onlar öğretsinler diyor. Ve öğretmenler yetiştirmeye başlıyor. Kitaplar yazıyor. İlk kitabının ismi Go Up and Seek the God, Yukarı Çık ve Tanrı'yı Bul. Daha sonra bu tekniği bulduktan sonra diyor ki ben bir şey yapıyorum ve bu işe yarıyor ama nasıl yarıyor? Muhakkak bunun bir bilimsel açıklaması olması lazım diyor.
Ve işte o dönem size bahsetmiştim konuşmanın başında, o eşinden dolayı eve girip çıkan kitaplar var. O eşi de teta frekansına çok obsesif bir şekilde takıntılı. Çünkü daha sonraki videolarda bahsedeceğimiz gibi teta frekansı bizim bilinçaltı kayıtlarımızın tutulduğu frekans aslında. Ve diyor ki büyük ihtimalle diyor ben bunu yapıyorken teta frekansında olmalıyım. Gerçekten eğitimler verdiği o sınıflarda defalarca ölçümler yapıyorlar EEG aletiyle. Ve o ölçümlerde hem kendisinin hem de o meditasyonu yaptırıp öğrettiği uygulayıcıların gerçekten teta frekansına indiğini görüyorlar. Normalde çünkü bu kadar hızlı inmek pek mümkün olmuyordu. Ama artık bu teknikle yapabilmek mümkün. O noktadan sonra daha evvel tekniğinin ismine Orion Teknik demişken artık ThetaHealing olarak bugün bildiğimiz ismini vermiş oluyor. Ondan sonra markalaşma süreci de başlıyor zaten. Vianna bir yandan eğitimler vermeye devam ederken aslında bahsetmiştim o son evliliği, üçüncü evliliği de çok iyi gitmiyordu. Eşinden ayrılıyor. Ve kendisine hep beklediğini bildiği, Montana'daki adamım dediği, Yaradan'la konuşmalarında şifreli bir şey bu, cevap bu. Aslında adamın Montana'da yaşadığını biliyor. Bu hikaye bana çok ilginç geliyor. Onun için eğitimlerimde de eğlenerek anlatıyorum bu kısmını. Ona ulaşmaya çalışıyor. Rüyalarına rüya yollamaya çalışıyor. Fakat bir şekilde o ulaşamadığını görüyor. Ve sık sık soruyor da onun ismi ne? Ve aldığı cevap Your guy from Montana. Yani Montana'daki adamım. Ve hep söylediği şey de Montana'daki adamım. Tabii şeyi de biliyoruz, anlattık. İşte ilişkiler de çok iyi gitmiyor. 3 tane evlilik geçmiş başından ve onların zaten ruh eşi olmadığını biliyor. Yaradan'la bu konuşmalarında bir yerde diyor ki lütfen bu adam artık kalıcı olsun. İngilizcesiyle stable olsun. Benim gittiğim ilk eğitmenlik eğitiminde bunu anlattıktan sonra şöyle bir şey söylemişti. İşte eğitimlerine gelen bir ortak tanıdıkları birisini getiriyor. Adamın adı Guy Stibal. Sonra zaten aralarında bir ilişki oluyor ve evleniyorlar. Şu anda 20 yılın üzerinde bir beraberlikleri var. Yaradan aslında çok net konuşur. O bana söylerken Guy demek istiyordu. Onun ismini söylüyordu. Ve dikkat ederseniz diyor stable ne kadar stable'a yakın telaffuz ediliyor. Yani aslında benim için kalıcı olan Guy gelmiş oldu. Guy Stable, kalıcı olan Guy. Kalıcı olan adamım, Montana'daki adamım. Bütün bu hikayeyi, Theta Healing'in ortaya çıkışını, ikisinin yaşamlarını anlattığı On the Wings of Prayer diye bir kitapları var. 15 ülkenin üzerinde eğitimler yapılıyor. 180 ülkenin üzerinde uygulayıcı var dünyada. 500 bine yakın bir uygulayıcılar var. Türkiye'de de son yıllarda artık ismi daha da çok duyuluyor. Çok şükür ki Çok yeni güzel eğitmenlerimiz var, güzel uygulayıcılarımız var. Sizler de kendinize Theta Healing'den güzel deneyimler katabilirsiniz. İster bireysel uygulayıcılar olarak, ister alet çantanıza katmak istediğiniz yeni bir teknik olarak zaten bu alanda çalışıyor olabilirsiniz. Ya da belki yol bende olduğu gibi sizi de eğitmenlikte ilerlemenize götürebilir. Belki bunun eğitmeni de olabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bakalım sizin ThetaHealing ile yolculuğunuz nasıl olur?